Hoş geldin. Eğer bu videoyu açtıysan artık sadece bir izleyici değilsin. Burada tarih anlatan küçük ama birbirine bağlı bir ailenin parçasısın. Biz bu kanalda sadece olayları değil, insanların kaderlerini, unutulmuş sesleri ve yarım kalmış hikayeleri konuşuyoruz. Her videoda aynı masanın etrafında toplanmış gibi. Birlikte düşünüyor, birlikte hatırlıyoruz. O yüzden kendini misafir gibi hissetme. Burası senin de yerin. Şimdi gel, bugün anlatacağımız hikayeye birlikte yürüyelim. Bir gece düşün. Takvimler on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dört'ü gösteriyor. Kafkas Dağları'nın eteklerinde küçük bir kasabada sobanın içindeki közler sönmeye yüz tutmuş. Çocuklar çoktan uyumuş. Yaşlılar ertesi günkü odun işini düşünüyor. Hayat bütün sıradanlığıyla akıp gidiyor. Kapı çalınmıyor. Kapı kırılıyor. İçeri giren askerler ne açıklama yapıyor ne de tartışmaya izin veriyor. on beş dakikanız var. Yanınıza alabileceğiniz kadar eşya alın. Dışarı çıkın. O evde yaşayan insanlar o an anlamıyorlar ama birazdan yalnızca evlerini değil, vatanlarını, mezarlarını, dillerini ve hatıralarını da geride bırakacaklarını da henüz bilmiyorlar. İşte Ahıska Türklerinin bin dokuz yüz kırk dört sürgünü tam olarak böyle tek bir gecede başlayan ve nesiller boyu sürecek bir kopuşun hikayesidir. Bu hikayeyi anlatırken tarih kitaplarının soğuk cümlelerinden çok, insanların titreyen ellerine, yarım kalan dualarına ve bir daha hiç dönemeyeceklerini bilmeden kilitlenen kapılara bakmak gerekir. Çünkü bu sadece bir siyasi karar değil, milyonlarca küçük hayatın aynı anda paramparça edilmesidir. Ahıska bölgesi bugün Gürcistan sınırları içinde kalan, Osmanlı ile Rusya arasında yüzyıllarca el değiştirmiş bir coğrafyaydı. Halkı Türkçe konuşur, Müslümandı, çoğu çiftçiydi, toprağına bağlıydı ve yüzyıllardır o dağların eteklerinde yaşıyordu. on dört Kasım gecesi başlayan operasyon birkaç gün içinde tamamlandı. Yaklaşık doksan bin Ahıska Türk'ü kadın, çocuk, yaşlı demeden hayvan taşımak için kullanılan yük vagonlarına dolduruldu. Vagonların kapıları dışarıdan kilitlendi. Pencereler çoğu zaman tahtayla kapatıldı. İçeride ne ısıtma vardı ne de düzgün tuvalet.
Yolculuk haftalar sürdü. Kış yaklaşıyordu. Kafkasya'dan Orta Asya'ya uzanan bu tren yolculuğu sırasında hastalıklar yayıldı. Bebekler soğuktan öldü. Yaşlılar susuzluktan hayata veda etti. Resmi Sovyet kayıtlarına göre bile sürgün sırasında binlerce insan hayatını kaybetti. Gayri resmi anlatımlarda bu sayının çok daha yüksek olduğu söylenir. Düşünsene, bir insan doğduğu evi terk ederken mezarına bile veda edemiyor. Annesinin mezar taşına son bir kez dokunamıyor. Çünkü asker hızlan diyor ve seni vagona doğru itiyor. Trenler Özbekistan'a, Kazakistan'a, Kırgızistan'a dağıldı. Üstelik sürgün bitmemişti. Asıl sürgün insanın kendi toprağından koparıldıktan sonra yeni bir hayatta tutunmaya çalışmasıydı. Bir düşün, bir sabah uyanıyorsun ve artık Ahıskalı değil, sürgünsün. Kimliğin, geçmişin, hatta adın bile başkalarının kaleminde yeniden tanımlanıyor. bin dokuz yüz elli üçte Stalin öldüğünde birçok sürgün halk için rehabilitasyon süreci başladı. Çeçenler, İnguşlar, Balkarlar yavaş yavaş yurtlarına dönebildi. bin dokuz yüz seksen dokuzda bu kez Fergana Vadisi ende Özbeklerle Ahıska Türkleri arasında çıkan etnik çatışmalar yeni bir felaket getirdi. Binlerce aile yeniden göç etmek zorunda kaldı. Rusya'nın farklı bölgelerine, Azerbaycan'a, Ukrayna'ya, Türkiye'ye dağıldılar. Bugün dünyada yüz binlerce Ahıska Türk'ü yaşıyor. Bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı Rusya'da, bir kısmı Orta Asya'da. Ama ortak bir cümleleri var. Biz hala eve dönemedik. Gürcistan iki bin yedide geri dönüş sürecini başlattı ama bürokrasi, ekonomik zorluklar ve siyasi çekinceler yüzünden dönebilenlerin sayısı çok sınırlı kaldı. Düşünsene, dedenin doğduğu köy hala orada, mezarlık hala yerinde ama sen oraya misafir olarak bile girmekte zorlanıyorsun. Bu hikayeyi önemli yapan şey sadece tarihsel bir adaletsizlik değil, aynı zamanda hafızanın nasıl taşındığıdır. Ahıska Türkleri kimliklerini yanlarında bavulla değil, şarkılarla, masallarla, mutfakla, düğünlerle taşıdı. Vagonlarda başlayan o yolculuk aslında kolektif bir hafızanın yolculuğuydu.
Bir anne çocuğuna "Biz Ahıskalıyız" dediğinde sadece bir coğrafyayı değil, kaybedilmiş bir yurdu da fısıldıyordu. Tarih kitaplarında bu sürgün birkaç paragrafla geçilir. Ama gerçek hikaye her ailenin mutfağında, her yaşlının hafızasında saklıdır. Bir yaşlı kadının anlattığı gibi, "Evden çıkarken kapıyı kilitledim, anahtarı cebime koydum, yıllarca cebimde taşıdım, dönerim sandım. O anahtar hâlâ bir çekmecede duruyor olabilir." Ve işte belki de bu hikayenin en sarsıcı yanı burada yatıyor. Sürgün sadece insanı yerinden etmez, zamanı da yerinden eder. bin dokuz yüz kırk dörtte kapanan kapılar iki bin yirmi altıda hâlâ tam olarak açılmış sayılmaz. Bu yüzden Ahıska Türklerinin sürgünü geçmişte kalmış bir Sovyet hikayesi değil. Bugün de devam eden sınırlarla, kimliklerle ve hafızayla ilgili canlı bir mesele. Tarih bazen kazananların yazdığı bir defterdir ama kaybedenlerin hafızası çok daha uzun ömürlüdür. Bu videonun sonunda belki şunu düşünmek gerekir. Bir insanın vatanı sadece üzerinde yaşadığı toprak mıdır, yoksa hatırladığı yer midir? Eğer vatan hatıraysa Ahıska Türkleri bin dokuz yüz kırk dörtten beri hiç gerçekten vatansız kalmadı. Ama eğer vatan topraksa o topraklara dönemeyen her nesil biraz daha eksik büyüdü. Ve belki de en acı gerçek şu. Bir sürgün trenler durduğunda bitmez. Ancak insanlar "Artık dönebilirsin" dendiğinde sona erer. Ahıska Türkleri için o cümle hâlâ yarım kalmış bir cümle olarak tarihin içinde asılı duruyor. Bu hikayeyi buraya kadar benimle dinlediysen şunu bil. Bu kanalda anlattığımız her hikaye biraz da senin sayende anlatılabiliyor. Eğer bu tür belgesellerin devam etmesini istiyorsan katıl özelliğiyle aramıza katılabilir, canlı yayınlarda süper chat ya da süper teşekkürle bu emeğe destek olabilirsin. Bu sadece maddi bir destek değil. Bu hikayeler önemli, anlatılmaya değer demenin bir yolu. Burada birlikte unutulanları hatırlatıyoruz ve bu yolculukta yanımda olman gerçekten çok kıymetli.